Dostlar günaydın, merhabalar. Evet, leylekler yuvalarını yapmaya başlıyorlar köyümüzde. Az önce gitti. Çekecektim aslında otururken, yemek yerken, yemlenirken ama kaçtı. Evet, köyümüz muhteşem. Yerimiz olağanüstü. Yani bakın arkadaşlar, şurada, burası mesela telle çevrili bir yer. Hani buraya komşumuz 8-10 tane koyunu var. Onları getiriyor. İyi bir kardeşimiz. Ben de ak kızı saat şu anda 6'ya geliyor mesela. Her sabah 1,5 saat geziyoruz yani. O yüzden köpeğin de psikolojisi tabii çok iyi oluyor. <clears throat> Bizim de öyle sabah spor yapmış gibi oluyoruz. Azıcık büyüteyim. Bakınız. Fizik 10 numara. Bu arada eski videolarımı izlerseniz orada köpeklerin nasıl daha fazla boyunun uzatılabileceğiyle alakalı bazı araştırmalarımdan sonra yaptığım videolarım var. Sağlıkla alakalı, hastalıkla alakalı yani bazı gençlik hastalığı, raşitizm, ne bileyim bir takım rahatsızlıklarla alakalı videolarım var. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Yakın zamanda Elvis'le yani oğluyla beraber de arabaya atacağım. Zaten 10 kilometre aramız var yani o köyde. Bir video yapacağız yani. Yaparız. Şu anda Elvis mesela 10,5 aylık. Onu söyleyecektim. Tam baktım 10,5 aylık daha. Peki bu köpek nasıl oldu da bu kadar büyük oldu yani hakikaten. Annesi belli, babası belli. Hani nasıl oldu da? <clears throat> Ben köpeklerin uzamasının eklemlerden olduğunu öğrenmiştim. Yani eklem yerlerinden, bileklerden ve dizlerden. Daha doğrusu canlılarda bu. Yani hayvanlar ve insanlarda boy uzaması eklem yerlerinden olur. O da kıkırdak ve kolajen bölgesinden oluyor. Oraları da kuvvetlendirirsek demiştik. Birincisi takviyeler vermiştim Elvis'e o zamanlar. İkincisi şunu fark ettik. 6 aylığına kadar mesela bizim Elvis hiç bağlanmadı. 7 aylıkken de bağlanmadı. Ama çok büyük de bir bahçe alanı yoktu. Yani biliyorsunuz, biraz rahatsız gibiyim, kusura bakmayın. 250 metrekarelik bir bahçede İstanbul'da <clears throat> 6-7 ay geçirdi. Orada da yine iyi bakıldı aynı zamanda. Hem 200-250 metrekarelik bahçede her gün oradaydı. Bağsızdı, bakın çok önemliymiş. Bunları inanın ben de tavsiye ediyorum tekrar sizlere. Yani yavru köpekleri bağlamayın arkadaşlar. Yani veya birkaç saat belki bağa alışsın diye hani o manada istiyorsanız, ama diğer türlü bağlamayın. Hele bağlı olup da durursa var ya, arka ayakları yani eğilir. Eminim bundan. Evet, neyse. 6 aylıktan sonra bakımı güzel. Kolajen takviyeleri. Efendime söyleyeyim. İyi mama. Gel, gel kızım gel. Gel paşam gel gel gel. Güzel gıdalarla beslendi. Gel kızım gel, aferin. Aferin aferin gel. Ondan sonra 7 aylıktı sanıyorum. Köye tekrar getirdik. Burada bir dostumuza verdik. O fazla bakamadı. İyi de oldu belki bakamaması. Yani kilo alsa, o dönemde kilo alsa bu sefer yine kemikler enine büyüyecekti. Yani çok kilo, fazla kalsiyum mesela o tip ayarları veremezseniz kemikler enine büyür. Bu da çok önemli bir konu. Zaten görüyorum yani profesyonel iyi bu işi bilen köpek çiftlik sahipleri arkadaşlar ayarı öyle vermeye çalışıyorlar. Orada biraz zayıflattık ister istemez. Çok da iyi olmuş. 8,5 aylık, 9 aylık gibi iken Ahmet abilere verdik. Hani orada bakılsın diyerekten. Onların da bakımı demek ki çok iyiydi. Çok iyi.
Ahmet abinin demişiz ya, sütle bakıyoruz oğlum, kaymakla bakıyoruz, balla bakıyoruz dedi. Hakikaten de öyle olduğunu ben de gördüm. Hatta o şimdi diyor ki bir yavru bize verirsen daha iyi olur. Köpeğe salıyorum, Elvis'i basıp gidiyor. Geri gelmiyor diyor. Onu da inşallah. Gel. Gel kızım. Aferin benim kızım. Aferin. Vereceğim. Şimdi bu kızımız daha kızına gelmedi bu arada. Şimdi Elvis 10,5 aylık oldu. Şimdi metreyle gideceğim oraya. Müthiş. Müthiş. Boyu postu müthiş oldu. Bakın ak kızımız da süper. Vallahi maşallah. Yani kuyruk. Postu çift kat. Yani müthiş. Kuyruk hiç inmez. Yani gezerken de tozarken de indirmez. Gel kızım gel. Kız. Çok güzel bir köpek. Çok da güzel yavru verdi. İşte tam İstanbul ama zaten bir köpeğin oluşması hani birkaç ağzını yerim ben seni. Gel aşkım gelsin. Hemen yanıma geldin mi? Sen benim paşam, benim yanıma mı geldin sen benim. Bununla bizim müthiş bir dostluğumuz var. Değil mi benim kızım? Müthiş dostluğumuz var. Birbirimizi çok seviyoruz. Hiç yani. İlla benimle oynar. Vallahi ev köpeği gibi böyle bir aramızda sempati yaptık birbirimize. Yani öyle bir bağ oluştu aramızda yani. Değil mi tatlım benim? Gel. İşte kızına gelse çok aklımda güzel var. Bir tane de şimdi bizim köyümüzde çok güzel bir kangal gördüm Allah için. Yani zaten siz anlarsınız görünce. Yani yaşı başı da var köpeğin. O yüzden de yakışıklı gözüküyor ama kafamı biraz bulandırıyor açıkçası. Ama hayırlısı bakalım. Belki de kızına geldi geçti, tekrar biz köyde yoktuk. Nasipten öte yol yok. Olursa olur, olmazsa bir şey yok. Elvis 10,5 aylık, onu 5-6 ay, bir seneye kadar da eşlemeyelim. Yani hayvan şöyle bir hakikaten bakıldığı zaman çok yakışıklı zaten köpek. Bir doldursun kendini. Fizik olaraktan da doldursun kendini, değil mi? Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel paşam. Gel benim paşam. Gel benim paşam. Gel benim paşam. Gel. Gel benim paşam. Nasıl bak? Nasıl? Gel benim paşam. Gel benim paşam. Aşkım benim, aslanım benim ya. Dostlar saygılar, sevgiler. Bugün de bu kadar olsun bakalım. Çok güzel maşallah. Fizik 10 numara vallahi.